Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P K X'de oynuyoruz. Arkadaşlar e, bildiğiniz üzere diğer videomda pizzacı olmuştuk ve size evimi tanıtmıştım arkadaşlar. Bu videomda da e, robota gideceğiz ve Crazy Run'da yarışacağız arkadaşlar. Diğer videomda da böyle demiştim ama yarışamamıştık. O yüzden bu videomda yarışacağız arkadaşlar. Ve eğer zamanımız biraz daha kalırsa bazı evleri gezeceğiz. Şimdi hemen robota gidelim. Arkadaşlar ilk önce şuraya bakmak istiyorum bu arada. Burada çünkü yeni bir yer gelmiş. Bakalım hangi evler var. Hmm, tamam. Arkadaşlar o zaman şuradaki ev sence güzel değil mi? E aslında bu güzelmiş. Alamıyoruz <laughs> galiba. Evet, alamıyoruz. Ama denemek istedim. Daha fazla para biriktirip bunu alabiliriz. Hello Kitty'li bir ev de varmış bu arada. Şöyle hemen robota gidelim. Ve Crazy Run'da yarışalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kocaman bir robot var. Şimdi içine giriyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle. Buradan arkadaşlar bir de ben bir keresinde şunun üstüne atlamıştım ama daha sonra atlayamadım. Yani üstüne zıplamıştım, çıkmıştım üstüne. Çok güzel olmuştu ama artık atlayamıyorum. Aa, buraya girebiliyormuşuz. Bak bunu yeni öğrendim. <laughs> Bunu yeni öğrendim. Evet, Crazy Run'a hemen şöyle girelim. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle Crazy Run'a girdik. Hemen beklemeden. Hı. Evet arkadaşlar, on yedi, on altı, on beş diye sayıyor ve galiba tek yarışacağız. Evet arkadaşlar. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır deyince yeniden üç, iki, bir diyecek ve başlayacağız. Hmm. İnşallah birinci oluruz. Ama tek yarıştığımız için zaten birinci olacağız yani. Sadece üç yıldız almaya çalışacağız. O yüzden daha hızlı olmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi diğer yerde de yol var ama ben şimdi oradan gitmeyeceğim. Ay gelsene ya. Yürümüyor karakterim. Of ya ama. <laughs> Üstlerinde, üzerinde durmuştum. Neden olmadı ki? Yanlış dedim. Arkadaşlar bir de size bir şey göstermek istiyorum. Şöyle biraz ilerleyelim de öyle. <laughs> Çünkü şöyle eğer birazcık durursam yarışmayı kaybedeceğim. Çünkü şu anda İki basamaklı sayılarımıza geçtik. Yani iki basamaklı derken e, daha süre biraz daha azaldı. Hatta bayağı bir azaldı. Ay heh. Şöyle. Ah, hemen şunu. Dur sen şimdi şöyle yap. Şimdi beni al. Şuraya geçeyim. Tamam hadi. Ya of. Arkadaşlar ya. Gerçekten çok sinirim bozuldu. Heh, tamam. Yanlış. Doğru. Tamam. Bakalım üç yıldız alabilecek miyiz ama yani bir yıldız bile alabiliriz. Söyleyemedim. iki yüz elli T L'mizi aldık. Yani paramızı. Ee, seksen biletimiz oldu. Biletin kaç olduğuna tam bakamadım. Bakalım kaç yıldız almışız. Şöyle bakmak istiyorum. iki yıldız aldık arkadaşlar. Bir tur daha hemen oynayalım o zaman. Bekliyoruz. Arkadaşlar şöyle bir fotoğraf çekilelim mi? Şöyle. Tamam. Oldu. Ha, ne oldu? Ha. Arkadaşlar böyle yarışın süresi dolunca bir daha bizi gönderiyor. Başa yani. Geldiğimiz yere. Şimdi bir tur daha yarışalım. Şöyle. Arkadaşlar bu arada bu dansı ben çok seviyorum. Arkadaşlar bir de bu yarışları böyle dans ederek de geçebilirsiniz. Öyle daha hızlı gidiyorsunuz. Şöyle. Tamam. Hemen gidelim. Aa, burası değilmiş. Burası mı? Evet. Bu sefer de bu yoldan gidelim. Şöyle. Şöyle ve şöyle. Aa, gelmedik mi? Gelmemiz <laughs> gerekiyordu. Yani. Arkadaşlar bir de bu parkurlar e, sanki böyle içeriye girdikçe farklı parkurlar oluyor. Yani mesela ortada bir tane yüzme parkuru vardı. Az önce geçtiğimizde bir tane daha yüzme parkuru vardı şu karelerden ama başka bir tane daha yüzme olacaktı galiba. Yoksa az önce de geçtik mi hatırlamıyorum ama bence geçmedik arkadaşlar. Diğer e, bu yarış yerlerinde onlar da oluyordu çünkü yani. Hemen şöyle gidelim. Evet arkadaşlar hemen buradan yarışıyoruz ama bakalım bu sefer üç yıldız alabilecek miyiz? Şu anda e, yani üç yıldız alabilir miyiz? Süremiz yok. <laughs> Yok, imkanı yok ya. İmkanı yok çünkü e, süremiz bayağı bir kısıtlı yani. <laughs> Şu anda sinirlerim yine de <laughs> bozuldu. Her zaman böyle suya daldığımda bu şeyi yapıyorum.
Evet. Acaba yukarıdakiler beni görebiliyor mudur? Yukarıda birileri varsa. Arkadaşlar çünkü bekleme yerinde öyle bir yer var. Yeniden iki yüz elli T L ve otuz bilet kazandık. Evet, çok güzel. Bayağı bir paramız oldu aslında. Daha yarışmaya gerek yok arkadaşlar. Oo, arkadaşlar bir de şuraya bakın, bir şey göstereceğim. Dur kımıldama. Ya şurası. Sizce böyle yuvarlak gibi, yerde yuvarlak gibi ama değil mi? Ama arkadaşlar böyle birazcık çok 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 bakınca yerin düz olduğunu anlıyorsunuz. Ben bir keresinde öyle yapmıştım ve anlamıştım. Ay gelsene. Heh. Yani e, biliyorum ilk bakışta yuvarlak gibi gözükecek ama birazcık bakın e, düz göreceksiniz. Şimdi hemen buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum. Görüşürüz.